Edinilen bilgiye göre İzzet Baysal Mahallesi İpek Sokak'ta yaşayan seksen bir yaşındaki Recep Coşkun'a geçtiğimiz yıl Temmuz ayında sağlık sorunları nedeniyle gittiği hastanede koronavirüs teşhisi konuldu. Hastanede tedavi altına alınan Coşkun, sağlık durumunun kötüye gitmesi üzerine büyük oğlu Hasan Coşkun'u yanına çağırarak öldükten sonra otomobilini Türk Kızılay'ına bağışlamasını vasiyet etti. Recep Coşkun'un tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmesi üzerine oğlu Hasan Coşkun, durumu Türk Kızılay Bolu Şube Başkanı Muhsin Kınacı'ya söyleyerek babasının iki bin on iki model aracını bağışladı. Kızılay'a bağışlanan otomobil üzerine Türk Kızılayı logoları yapıştırılarak kullanılmak üzere otoparka çekildi. Babasının isteği üzerine otomobili Kızılay'a bağışladıklarını söyleyen Hasan Coşkun şöyle konuştu.
Evet, geçen sene babam e, Covid'te yakalandı. E, kardeşimle beraber yanında refakat ediyorduk. E, bu süreçte tabii babam bunu anladı biz konuşurken Covid olduğunu. Yaş olarak ben büyük olduğum için beni çağırdı, dedi oğlum böyle böyle işte mal varlığını sözlü olarak taksimatını yaptı.
Bağışlayın mı dedi.
Tabii aracı için, en son aracı için aracımı dedi Kızılay'a bağışlayın dedi. Biz de evlatları olarak onun emri doğrultusunda aracımızı Kızılay'a bağışladık. İnşallah o araç anneme babama hayır olarak geri dönecektir. Öyle düşünüyoruz. İnşallah öyle olur. İnsanlığa, Bolu halkına, Kızılay'a hayırlı olur inşallah. Yani insanların e, böyle küçücük şeyler için, hele baba malı için kardeşlerin birbirlerine kırılmaları doğru bir şey değil. İşte bağışladık yani. Onu isterse başkaları olsa satıp üç beş kuruş parasını yemeye çalışırlardı. Biz babamızın vasiyeti doğrultusunda aracı Kızılay'a bağışladık. İnşallah hayırlı olur.